Bu tür haberleri gördükçe sorar olduk kendimize. Ne oluyorduk? Devletin malının deniz olduğu ve yemek gerektiği gibi sözler dolaşır olmuştu ortalıkta. Gemisini kurtaranın kaptan olduğunu öğrenip bireysel kurtuluş peşine düşmek, yaşadığımız toplumu önemsememek geçerli davranış biçimleri olmuştu. Oysa yeni kurulan cumhuriyetle birlikte belirli idealler koymuştuk kendimize. Bu idealler doğrultusunda ilerlemeye başlamıştık. Oldukça da yol kat etmiştik. Bir değerler sistemi oluşturmuştuk. Bu sistem doğrultusunda ahlakın, ahlaklı olmanın toplumumuzca yapılan tanımlarını özümsemiştik. Oralarda bir yerlerde olduğunu bildiğimiz, pek çoğumuzun tartışmasız uyup kabullendiği kavramlardı bunlar. Son zamanlarda yine bir şeyler değişmeye başladı. Unutuldu dediğimiz, Osmanlı'nın son dönemlerinde de geçerli olan kavramlar bugün de duyulur olmuştu. Peki bugün ne yapmalıydık? İşte böyle bir ortamda iyiyi kötüyü, doğruyu yanlışı tanımlamaya çalışan bir felsefe dalı olan etik kavramı ve bunun uygulama alanı da diyebileceğimiz ahlak kavramı geldi oturdu gündemimize. Toplum olarak anlamsız savunularla hasır altı edilmeye çalışılan değer sistemimizi, ahlak ilkelerimizi benimsemeli, benimsetmeliydik. Bu amaç uğruna savaşılması gerektiğini düşünen pek çok kişi ve örgüt var kuşkusuz. İşte bu amaçla kurulan derneklerden Toplumsal Saydamlık Hareketi Derneği ve Türkiye Etik Değerler Merkezi. Gelin şimdi bu dernek ve merkez sorumlularıyla yaptığımız söyleşileri izleyelim.
Ee, biz Türkiye'de yolsuzluğu her zaman e, tartışa geldik. E, elbette ki namuslu insanların, ahlak kurallarına saygı gösteren insanların sayısı ölçülemeyecek, kıyaslanmayacak kadar yüksek. Ama bir örgütlenmenin olmadığını görüp, bu uluslararası e, platformda da e, bir e, yeni akımları e, göz önünde e, bulundurup, Türkiye'de bir dernek kurma kararı verdik. Ve bin dokuz yüz doksan altıda Toplumsal Saydamlık Hareketi Derneği'ni kurduk.
Bütün kurumların kendi yapılarında etik kuralları geliştirmeleri ve onu güçlendirmeleri lazım. Bunun bir yolu her meslek grubunda kendi meslek kurallarının, meslek ahlak kurallarının belirlenmesi, objektif ölçülere, ölçütlere bağlanması ve bunun uygulamasının yaptırımlara e, bağlı tutulması gerekir.
Artık dünyada etik değerler, iş ahlakı ilkeleri bütün şirketler için çok önemli hale geliyor. Dünya şirketleri büyüdükçe ve sınırlar kalktıkça şirketlerin başarılı olabilmesi için sadece kaliteli ürün yapması, sadece iyi satış ve finansman gerçekleştirmesi yeterli olmuyor. Şirketlerin aynı zamanda etik değerlere ve iş ahlakına sahip çıkması ve bu değerlere göre şirketlerini yönetmeleri gerekiyor. Bu konuda çalışmalar yapılabilmesi için bir vakıf kurulması ve vakfın da Türkiye'de TEDMER kısa adıyla Türkiye Etik Değerler Merkezi Vakfı olarak görev yapması kararı alındı.
Herhangi bir eylemin kabul edilebilir biçimde gerçekleştirilmesini sağlayan temel kurallar ya da değişkenler biçiminde de tanımlanıyor etik. Ve programın başından bu yana anlatılanlara baktığımız zaman en genel söyleyişle etiğin bir kurallar bütünü olduğunu görüyoruz. Toplumu oluşturan tüm bireylerin uyması gereken kurallar bütünü. Ancak yine de etiği katı, değişmemesi gereken kurallar bütünü olarak görmek de doğru değil. Tam tersine yasalar, ahlaki değerler toplumlar için, toplumların yararı için ortaya çıktıklarına göre değişen toplumla uyum içinde olmalı. Bu bir zorunluluk. Yoksa gerçek yaşam değişimin kaçınılmazlığını anımsatı veriyor.
bin dokuz yüz altmış bir yılında bakanlıktan döndüğüm zaman önümde birçok cevaplandırılmamış mektup buldum. Bu mektuplardan iki tanesi Amerika'da bir firmadan gelmişti. Birisi alt, e, geldiğimden altı ay önce yazılan mektupta diyor ki, firmanızın ismini ticaret ateşeliğinizden New York'ta aldım. Bana acele ayaklı bardak numuneleri gönderin. Mallarınızı satmak istiyorum. on beş gün sonra bir mektup daha yazmış. Yazdığım mektuba cevap alamadım.
Tekrar rica ediyorum. Ben bunu beş ay sonra cevaplandırdım kendisine. Mamullerimizin kalite bakımından Amerika'ya satılabilir durumda olmadığı endişesiyle ihracat için size numune göndermiyorum dedim. Bir hafta sonra bir telgraf, acele Pan Amerikan Bir'le şu tarihte İstanbul'a geliyorum diye. Kendisini hava meydanında karşıladık. Gel dedim, fabrikaya gidelim. Fabrikada bütün arkadaşlarım da yakından takip ettiği bir şekilde fabrikada gezdik. Çeşitli numuneleri topladık. Müdürün masasının üstüne koyduk. Bunları teker teker inceledi. Biz de heyecanla acaba ne diyecek diye bakıyoruz. Evet dedi, bunlar dedi ihraç edilemez dedi. Ben hemen gururlandım. Sana dememiş miydim, yazmamış mıydım bunu dedim. İkinci tokadı o zaman yedim. Ama dedi, ben Portekiz'e gittiğim zaman ilk defa masanın üzerine konulanlar bunlardan kötüydü dedi. Onlar söylediğim şeyleri yaptılar, ihraç edilebilecek malı yaptılar dedi. Bu bende birdenbire bir ümit doğurdu. Arkadaşlara döndüm. Çocuklar var mısınız dedim. Hep beraber varız dediler. Numuneler seçildi. En basit işçisinden müdürüne kadar gece gündüz kaliteye dikkat ettiler, düzeltmeye çalıştılar ve imalat yapıldı. Vapurla gönderdik. Fakat bir, bir ay sürüyor gitmesi. O heyecan içinde acaba nasıl karşılanacak mallarımız diye heyecan içinde bekledik. Sonunda bir telgraf, Şahap, hepinizi tebrik ederim. Mallar geldi, kaliteleri uygun. Size otuz dört bin dolarlık bir çek daha gönderiyorum. İkinci partinin gidişinde çok kötü bir cevap aldık. Şahap, acele buraya gelin, kaliteleri bozuk, bazı mamuller var. Fabrikanın müdürüyle beraber gittik, ihracat şefimizle beraber. <clears throat> Baltimore'da bir ambarda duruyor mallar. Gittik, baktık. Müdürümüz inceledi. Yüzde yirmi kadar içinde bozuk mal var. Dedi ki bunları burada kıralım. Ben bunları taşırım. Siz bize otuz dört bin dolar borç kalın. Bundan sonraki siparişlerden yüzde on kesmek suretiyle üç yüz kırk bin dolarlık ihracatta bunu telafi edersiniz dedi. Ve bunu böyle yaptık. Ama eğer bu O zaman duyulsaydı yaban, e, Türk parasını koruma kanunu gereğince benim hapse girmem gerekirdi. Şimdi mührür zamanı uğradığı için rahatlıkla söylüyorum.
Sonuçta yapılan borç ödenmiş, her şey yoluna girmiştir. Bir zaman sonra da yaşanan toplumsal değişimlere ayak uyduramadığı için Türk parasını koruma ile ilgili yasanın da yeniden düzenlendiğini görüyoruz. Peki bütün bu anlatılanlardan yasa ve törelerin pek de bir yararı olmadığı gibi bir anlam çıkarılabilir mi? Elbette hayır. Her toplumu ayakta tutan değerler sisteminin varlığını sürdürebilmesi için belirli yaptırımların, bu yaptırımları tanımlayan yasaların ve ahlaki değerlerin olması bir zorunluluk. Ancak aynı zorunluluk yasaların, törelerin değişen toplumsal yapıya ayak uydurması için de geçerli olmalı. Evet, yaşamının her anında seçim yapmak durumunda kalan insana iyinin, doğrunun yanında olma ilkelerini gösteren etik kavramı üzerinde söylenecek, tartışılacak pek çok şey var kuşkusuz. Ancak biz konumuzu sınırlayalım ve kalan süremiz içerisinde iş etiği ve toplumsal sorumluluk kavramlarına değinelim istiyoruz. İş etiği, iş dünyasındaki davranışları yönlendiren, onlara rehberlik eden etik ilkeler ve standartların toplamıdır. Ve iş dünyasında hüküm süren doğru ve yanlış davranışları ele alır. Bir başka deyişle iş etiği, dürüstlük, sözünde durmak, doğaya saygılı olmak, hakça davranış, yapılan haksızlıklara karşı çıkmak gibi değerlerle ilgili bir kavram. İş etiğinin ilgilendiği değerleri doğruluk ve dürüstlük, çatışma, iletişim ve örgütsel ilişkiler gibi başlıklar altında toplamak da olası. Doğruluk, doğru sözlü olmayı, güvenilirliği belirten bir kavram. Dürüstlük ise adil, eşit ve yansız olma gibi anlamlar taşıyor. Bir işletmede ilişkiler dürüstlük, adalet ve güven üzerine oturmuyorsa o kurumun uzun süre ayakta kalamayacağı bir gerçek. Çatışma ise genelde işletme ilişkileri ve uygulamalarından ortaya çıkan bir kavram. Ve işletme ilişkileriyle özel ilişkiler birbirinden ayrı tutulduğunda çatışma ile pek karşılaşılmıyor. Peki ya tersi olursa, yani bireysel özel çıkarlar için işletme ilişkileri kullanılıyorsa? İşte bu noktada bireysel örgütsel çatışmanın ortaya çıktığını görüyoruz. Genel anlamda yolsuzluklar denilen kavram da bu noktada karşımıza çıkıyor. Ve bu başlığın altında rüşvet, kişisel çıkarları için adam kayırma, işletme fonlarını zimmetine geçirme, kişisel çıkar için görev ve yetkiyi kötüye kullanma gibi iş etiğiyle uyuşması olanaksız pek çok olumsuzlukla karşılaşıyoruz. İş etiğinin ilgilendiği değerlerden birinin de iletişim olduğunu belirtmiştik.
Genel çizgileriyle iletişimi bilgi değişim süreci olarak tanımlayabiliriz. İşte bu bilgi akış sürecinde paylaşılan bilginin doğru bilgi olması bir zorunluluk. En azından işletmenin güvenilirliği açısından bir zorunluluk bu. Neden mi? Gelin hemen bir söyleşiye kulak verelim.
Bizim Şişecam'da bütün pazarlama faaliyetlerinde gözettiğimiz önemli bir husus var. Burada bu müşterinin esas ihtiyacına hitap edebilmek e, çok önemli ve bir ürünün başarısı esasında o ihtiyacı karşılama ölçüsüyle belli, belirlenen bir konu. Tanıtım tutundurmanın iyi olmayan, iyi tasarlanmamış veya yanlış olan bir ürünü satması mümkün değil. Her ne kadar tanıtım tutundurmada bir ürünün olmayan atıflarını ortaya getirmek mümkünse de, doğru olmasa bile, yanlış bir davranış olsa bile, bu mümkünse de uygun olmayan bir ürünün esas ölçüsü pazar yerinde zaten alınıyor. Bu bakımdan e, pazarlamada dürüstlük çok önemli bir atıf başarının gerçekleşmesi için. Yani yapmış olduğunuz eylemin e, gerçekte ne olduğunu açık açık anlatmak ve davranışınızla da göstermek lazım.
İzlediğiniz gibi ürettiği malın tanıtımında doğru bilgi aktaran bir işletme hem toplumdaki güvenilirliğini pekiştiriyor hem de ürettiği malı daha kolay satabiliyor. İş etiğinin ilgilendiği bir başka konu da örgütsel ilişkiler demiştik. Örgütsel ilişkiler, örgüt üyelerinin birbirleriyle, tüketicilerle, girdi verenlerle olan ilişkilerinde ortaya çıkan davranışlarıdır. Bu davranışların temelinin dürüstlük, güvenilirlik ilkelerine oturması bir gereklilik. Tersi durumda zarar gören yalnızca birey değil. Özelde şirket, genelde ise ülke olmaktadır. Örneğin işletmelerin maliyeti düşürmek amacıyla yüksek ücret aldıkları için eski ve deneyimli personelini işten çıkarmasını etik davranış kalıpları içinde algılamak olanaksız olmaktadır. Tıpkı işletmenin gelecekte yararlanmak üzere eğitim için başka ülkelere yolladığı çalışanların geriye dönmemelerini etik davranış kalıpları içinde algılamanın olanaksızlığı gibi. Gördüğünüz gibi etik genelde bireye kişisel karar almaya yönelik bir kavram.
Oysa toplumsal sorumluluk dediğimizde işletmelerin toplumla olan anlaşmalarına değinmek gerekecektir. Bir başka söyleyişle işletme etiği bireysel kararların ahlaksal kurallar ve ilkeler üzerindeki etkisiyle ilgiliyken toplumsal sorumluluk örgütsel kararlar ve bu kararların toplum üzerindeki etkisiyle bağlantılıdır. Şimdi gelin bakışlarımızı bu kavrama, toplumsal sorumluluk kavramına çevirelim ve açıklamalarımıza geçmeden önce söyleşilerimizi izleyelim.
Şişecam'ın temel dayanağı şudur. Şişecam, üreteceği zenginliklerle insan yaşamını renklendirmek, çeşitlendirmek, kolaylaştırmak için vardır. Elbet ki bunu yaparken bazı temel ilkelerden hareket eder. Bu ilkelerden biri şudur. İşimizi kurallarına göre yapmak. Nedir o kurallara göre yapmak? Bir işletmenin başarısının ve ahlakının temelinde insan ve sermaye kaynağını etkin kullanarak zenginlik üretmek vardır. O nedenle Şişecam birinci ilkesi üretim yaparken, mal ve hizmet üretirken insan ve sermaye kaynağını üretim sürecinde etkin kullanarak hem kendi uzun vadeli geleceğini güven altına almak hem de böylelikle toplumun zenginliğinin uzun vadeli geleceğini güven altına almak çabası içindedir. Bizim dayandığımız ikinci boyut şudur: hukuka saygılı olmak. Bu nedenle Şişecam'ın hep bütün eylemleri, bütün çabaları ülkenin uluslararası platformların geçerli olan hukuk ilkelerine uyumu esas alır. Bir başka boyut daha vardır ki o da çevre meselesidir.
Çevre kirliliği daha az olmaya başladı. Niye? Bir takım ham maddeleri daha bilinçli kullandınız, tozu batmadınız, tozutmadınız. Enerjiyi daha bilinçli kullandınız. Ne bileyim ben, kükürt gazını yakabildiğiniz bir miktarını bırakabildiniz. Yani bu ayarların, hassasiyetlerin getirdiği bir takım çevresel koşullar, yani etkin çevrecilik yapısı oluştu ve hala da bu iş müteselsil devam ediyor.
Bu bakımdan toparlamak istersek Şişecam'ın sosyal sorumlulukları ve ahlak ilkesi sana yapılmasını istemediğini sen de başkasına yapma diyen çok temel bir ilkeye dayanır. Neyin haklı ya da haksız olduğunu değil, neyin doğru ya da yanlış olduğunu araştırmak bu kurumun temel ilkelerinden bir başkasıdır. Sonuç olarak pay sahiplerinin, çalışanların, tedarikçilerin ve müşterilerin yararlarını öncelikle ama onlarla birlikte toplumun yararlarını da asla göz ardı etmeyen bir kurum olarak varlığını sürdürmektedir ve uzun vadeli geleceğini ancak böyle bir ilkeli tutum içerisinde geliştireceğine de inanmaktadır.
Günümüz iş dünyasında işletmelerin kar ettikleri sürece varlıklarını sürdürebildikleri tartışılmaz bir olgu. Ancak çalışanlarının, ortaklarının ve toplumun çıkarlarını da göz ardı etmemeleri gerekli.
Bir başka söyleyişle işletme, yatırımcılarına karşı sorumlu davranabilmek için en üst düzeyde kar elde etmeyi kendine bir hedef olarak seçebilir. Ancak bir başka sorumluluğu da müşterilerine güvenilir ürünler sunmaktır. İşte bu duyarlı dengeyi kurabilmek işletmeler için son derece önemli. İşletmelerin bu sorumluluğuna ekonomik sorumluluk diyoruz. Ayrıca hukuksal, ahlaksal ve gönüllü olmak da diyebileceğimiz pek çok sorumluluk taşıyor işletmeler.
Genel anlamda etik, herhangi bir eylemin kabul edilebilir biçimde gerçekleşmesini sağlayan temel kurallar ya da değişkenlerdir. Etiğin bir alt başlığı diyebileceğimiz iş etiği ise, iş dünyasındaki davranışları yönlendiren, onlara rehberlik eden etik ilkeler ve standartlar toplamıdır. İş etiğinin ilgilendiği değerleri ise doğruluk ve dürüstlük, çatışma, iletişim ve örgütsel ilişkiler gibi başlıklar altında toplamak olası. Etik genelde bireye kişisel karar almaya yönelik bir kavramken, toplumsal sorumluluk işletmelerin toplumla olan anlaşmalarına yönelik bir kavramdır. Bir başka söyleyişle toplumsal sorumluluk, örgütsel kararlar ve bu kararların toplum üzerindeki etkisiyle bağlantılıdır. Toplumsal sorumluluk başlığı altında ekonomik, hukuksal, etik ve gönüllü olmak gibi sorumlulukları sıralayabiliriz.
Evet, kuşkusuz bu denli dar bir zamanda iş ahlakı gibi, toplumsal sorumluluk gibi kavramların neliği, niceliği, nasıllığına ilişkin sorunları tümüyle ortaya koymak olanaksız. Sevgili arkadaşlar, soracağınız tüm soruların yanıtlarını kitabınızdaki ilgili ünitede ve ünite sonunda belirtilen kaynaklarda bulabileceğinizi anımsatalım. İş ahlakı ve toplumsal sorumluluk konusundaki soruları içeren programımızda da birlikte olmak dileğiyle hoşça kalın.